Özellikle kahve severlerin bayılacağı bir tarifle geldim. dört yumurta ve dört kahve fincanı şekeri güzelce çırpıyoruz. Ardından bir kahve fincanı su ve dört kahve fincan un da ekliyoruz. bir hamur kabartma tozu, bir vanilin. Yavaşça karıştıralım ve hamurun kabarıklığını indirmeyelim. Yağladığım borcama kek harcını alıyorum ve önceden ısıttığım yüz yetmiş derece alt üst fırına kekimi veriyorum. Bu esnada ben muhallebisini yapacağım. Muhallebi için de dört su bardağı süt, dört yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı nişasta, bir çay bardağı şeker. Hepsini tezgahta pürüzsüzleşinceye kadar bir karıştırıyorum. Ardından ocağa alıyorum. Muhallebi kıvamına gelince de bir yemek kaşığı tereyağını ekliyorum. Bir tatlı kaşığı granül kahve ile bir yemek kaşığı kaynar suyu bir çırpı vermiştim. Onu da hemen muhallebime ekledim. Kekim ılıdıktan sonra da bir çay bardağı sütü kekin her yerine gezdirip kekimin her yerinin ıslanmasını sağlıyorum. Muhallebim ılıdıktan sonra da onu da kekin üzerine ekliyorum ve eşit bir şekilde dağıtıyorum. Bu esnada krem şantisini yapacağım. Bir poşet krem şantiye bir su bardağı süt ekledim. Güzelce çırpıyorum ve bunu da muhallebimin üzerine Üzerini Hindistan cevizi, nar ve yaban mersini ile süsledim ben.
İlave ediyorum.
Siz istediğiniz bir şekilde süsleyebilirsiniz ve bir gece dolapta bekletirseniz çok çok daha güzel olacak tadı, emin olun. Ben bu keki e, öğlen yapmıştım. Akşama misafirlerim geldi. E, toplamda dolapta üç dört saat dinlendirebildim diyeyim. Ona rağmen tadı çok güzeldi. Denemenizi tavsiye ederim. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.